Kafalarını buraya manyakça vuruyorlar şu anda. Delice vuruyorlar. Buradan geçit yok. Bu, bunu görsünler yani. Bu çok net ortaya çıktı. Buradan geçit yok. Büyük bir şey oynadılar. C H P'yi işin içine katarak. Mesela C H P'nin cemaatle işbirliğine girip işin içine girmesi çok acayip bir şey. Şimdi, yani çok acayip bir şey şimdi bu.
Her ne kadar C H P bunu kabul etmiyor olsa da e, ama
Hayır canım, biz olup biten e, hareketin şekline bakarız. Olup biten yani e, seçim öncesi olup bitenlere bakıyoruz.
değil mi seçim öncesindeki
E, bu, bu o daha büyük bir felaket gibi geliyordu bana. E, Cemaat yeniden bir kanka bulup sızmaya çalıştı. O yüzden şu anda ordunun temizlenip temizlenmeme konusunda e, bu tezgahı yapanların kafaları net değil yani. Evet. E, fakat e, o taraf e, işte bu net olma işi bir sürünceme yapıyor ama bu tarafta çok büyük bir şey var, bir şampiyonluk var yani. Bu, bu geçit bitti yani, bu maç kaybetti, bu kale dağıldı yani. Bundan sonra artık kaçan kendileri. Şimdi burada büyük bir hali var ve hırsız kovalıyoruz biz. Casus kovalıyoruz. Ve bütün halk peşimizde, yanımızda bunu kovalıyoruz yani. Bu çok açıktır. Artık bu saatten sonra zırnık hiç kimseyi susturamazlar. E, hakimler, savcılar artık e, sümen altı edemezler, sallayamazlar. Ya boş verin bunları deyip bir imha projesini artık sürdüremezler. E, bunu Haşim Kılıç da yapamaz, öbürü de yapamaz. Ama hani kuyruğu kertenkele kesersin, kuyruğu hala canlıdır. Onlar direnecekler. Şu anda bir direnç gösteriyorlar. Bu çok nettir yani. Onlar Allah'tan umut kesilmez diye son bir gayretle bir direnç gösteriyorlar. Çok net bir direnç göstermeye çalışıyorlar. Ama bitti yani. Bu, bu çok net.
evet e, Nihat abi şimdi e, dün GATA'daki törende e, bugün Hikmet Çiçek de e, Aydınlık'ta yazmış e,